Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit bir şekilde yapabileceğiniz 2 adet hazır yufka kullanarak harika sosu ile patatesli gül böreği tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak tarifimde kullandığım malzemeleri saymakla başlıyorum. 2 adet yufka, 4 adet orta boy patates, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1,5 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 2 adet yumurta kullanacağız. Birini tam, diğer yumurtanın beyazını böreğimizin sosunda kullanacağız. Diğer yumurtanın sarısını da üzerine sürmek için kenara ayırıyoruz. Ve üzerine serpmek için susam. İlk olarak genişçe bir tencere alıyoruz. Soyduğumuz ve yıkamış olduğumuz patatesleri ikiye böldükten sonra 4'e 5'e bölerek tenceremizin içerisine koyuyoruz. Böylelikle haşlanırken daha hızlı olmuş olacak. Daha sonra doğramış olduğumuz patateslerin üzerine geçinceye kadar soğuk su koyuyoruz. Patatesleri bu şekilde hazırladıktan sonra ocağımıza koyuyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Biz de bu arada yufkamızın arasına süreceğimiz sosumuzu hazırlıyoruz. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ. Dilerseniz bu aşamada zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bir yumurtanın tamını ve diğerinin de beyazını sosumuzun içerisine koyuyoruz. Daha sonra da çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Sosumuzu karıştırdıktan sonra bunu da bir kenara ayırıyoruz. Ben bu iç sosunda süt kullandım. Daha yumuşak ve daha güzel oluyor. Patateslerimiz haşlandı ve güzelce süzdürdük. Soğumuş olan patateslerimizi ezici yardımıyla güzelce eziyoruz. Bu aşamada dilerseniz çatalda kullanabilirsiniz. Ezmiş olduğumuz patateslerin içerisine baharatlarını koyacağız. 1,5 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı karabiber. Ben pul biberini acı olarak kullandım. Sizler dilerseniz damak zevkinize göre baharat miktarını artırıp ya da azaltabilirsiniz. Patatesli harcımızı da hazırladıktan sonra bunu da bir kenara alıyoruz. 2 adet yufkamızı alıyoruz. Bir tanesini tezgahımızın üzerine koyuyoruz. Tezgahın üzerine koymuş olduğumuz yufkayı açıyoruz. Daha sonra yufkayı ortadan ikiye kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz yufkayı diğerinin üzerine koyuyoruz. Daha sonra bir kenarından alarak üçgen olacak şekilde katlıyoruz. Benim kullandığım yufka çok büyük olduğu için 3 parçaya böleceğim. Eğer sizin yufkanız küçükse 2'ye de bölebilirsiniz. Üçgen haline getirmiş olduğumuz yufkanın bir tarafını kesiyoruz ve diğerini açarak aynı şekilde onu da üçgen şeklinde kesiyoruz. Buraya kadar tarifimi izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Yufkaların hepsini üst üste koyuyoruz ve geniş olan bölümünü kendimize çeviriyoruz. Hazırlamış olduğumuz sostan yufkanın üzerine döküyoruz. Daha sonra fırça yardımıyla yufkanın her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 225 ml. Sosladığımız yufkanın üzerine patateslerimizi 1-2 parça alıyoruz. Daha sonra da elimizle güzelce her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Yufkanın geniş kısmından başlayarak ince kısmına kadar rulo şeklinde yufkayı katlıyoruz. Bu gül böreğini yaparken dilerseniz benim gibi iç harcını her tarafına koyabilirsiniz ya da sadece geniş kısmına da koyabilirsiniz. Rulo şeklinde sarmış olduğumuz yufkayı uç kısmından başlayarak yuvarlıyoruz ve diğer kısma kadar götürüyoruz. Diğer uç kısmını da alt tarafına koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şekli oldukça güzel oldu. Sizlere tekrar göstermek istiyorum. Yufkamızı güzelce sosluyoruz. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yufkanın her tarafını güzelce sosladıktan sonra iç harcımızdan böreğimizin içerisine koyuyoruz. Ve her tarafına gelecek şekilde elimizle düzeltiyoruz. Geniş kısmından başlayarak ince kısma doğru sarıyoruz.
Sarmış olduğumuz yufkayı bir ucundan başlayarak diğer ucuna kadar yuvarlayarak götürüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı da oldukça kolay. Yapmış olduğumuz gül böreklerini yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsinin üzerine koyuyoruz. Yufkaların hepsini bu şekilde hazırlayarak tepsimize diziyoruz. Bütün yufkaları bu şekilde hazırladık. Daha önceden ayırmış olduğumuz yumurta sarısının içerisine artan sosumuzu koyuyoruz. Kalan sosumuzu ve yumurta sarısını güzelce çırpıyoruz. Bunu da böreklerin üzerine sürüyoruz. Bu böreği patatesli yapmayı tercih ettim. Sizler dilerseniz peynirli ya da kıymalı da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Yumurta sarısı sürmüş olduğumuz yufkaların üzerine susam koyuyoruz. Bu arada fırınımızı da 180 derece alt üst ayarı açtık. Böreğimizi sıcak fırına koyacağız. Böreklerimizi sıcak fırına koyuyoruz ve 40 dakika boyunca bu şekilde pişiriyoruz. 40 dakikanın sonunda böreklerimiz pişti ve gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Fırından çıktıktan sonra ilk sıcağının çıkmasını bekliyoruz ve daha sonra da servise hazırlayacağız. Böreklerimizin ilk sıcağı çıktı, artık servis tabağına alıyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu böreğin lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Dilerseniz 5 çayını hazırlayabilirsiniz, dilerseniz hafta sonu kahvaltıları için hazırlayabilirsiniz. Böreğinizi akşamdan sarıp sabahta pişirebilirsiniz. Sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi de oldukça yumuşak ve güzel oldu. Lezzeti çok güzel. Bir porsiyon asla yetmeyecek. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.